Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de 100 günde en iyi arenaya çıkmaya çalışacağım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu benim ilk videom olacak. Hadi şimdiden başlayalım. Özel teklif varmış. Bu ne la? İfade yavru ejderha dansı. Güzel de gerek yok. Şunları bir alalım. Şunu al. Pekka'mızı alalım. Yükseltmelerin hepsini yapalım. Zaten fazla bir kartımız falan yok. Paramız da yok. Şimdiden başlayalım bakalım. Ben sana direkt şöyle manyak ataklar yapıyorum. Sen bana yapıyorsan ben de sana yapıyorum. Şöyle bir tane Pekka alalım. Pekka'nın sert vuruşlarıyla seni alacağım. 950. Oo, o da Pekka attı. Gel bakayım. Şöyle bir slasher. Birazcık iksir bekleteceğim kendime. Soldan gitmeyi düşünüyorum şu an, bakayım. Dev ve minyonlar. O yüzden o slasher gel bakayım. Şöyle yapalım. Bizim hayaller yarım kaldı. Şu an iki kulenin canı da aynı. Şuradan gideyim ben. Şimdi bakalım savunma yapmak zorunda kalacak. O savunma yaparken derken atağı seçti. Ve ben sana bu kuleyi sağlamam, haberin olsun. Güzel, sol kuleyi aldık. Pekka slasher'e destekleyeceğim. Galiba oyunu saldı ya, güzel, tamamdır. İlk maçımız kolay bir win. O gitsin, ben şu ortaya gideceğim. Güzel. İlk maçımızdan güzel bir win. Dıdın dıdın dıdın. 3 taç. 3 yıldız, 320 altın. Altın lazım, güzel oyun başı. Altın lazım oluyor. Şunları direkt bir seviye atmam lazım ki daha da yükseklere çıksın. Demin altınımız yoktu, o yüzden hiçbir şey yükseltemedik. Koleksiyonda da yeni şövalye diyor. Seviye atlamışız. Güzel. Goblin, okçu. Oba. Eyvallah eyvallah, güzel şeyler. Kulemizin canını 2 yaptık. Kule prensesi. Şunları hemen yükseltelim. Okçular yükseltelim.
Şunu da basalım. Kırmızı yanmasın. Evet. Bu arada ismim birden 100. Bana istek atabilirsiniz. Yani oyunda yardımcı olmak için. Aslında eskiden çok oynuyordum da bayağı oldu oynamayalı ya. Herhalde 3-4 sene oldu rahat. Herkes oynuyor dedim. Bakın ben de başlarım tekrardan dedim. Mesela şöyle yapalım. Sıkıntı yok. Onu şöyle tutacağım. Hop dön bakayım bana. O bana geldi ama ben zaten oraya aldım. Şu minyonları şuraya atayım. Çok temiz oyun. Soldan çok sağlam aldık lavuğu. Sağdan da geliyor. Soldan direkt Pekka'yı atacağım. Easy win. Güzel direkt. Hız kesmeden devam ediyoruz. Hadi bakalım. 60 kupa olduk. Bir 400'e dururum herhalde bugün ya. Fazla vaktim yok çünkü. 12 okçu. Güzel. Hızlı. Devam. Durmak yok. Bir 3. arenaya kadar giderim. Orada dururum bugünlük. Dediğim gibi fazla vaktim yok. Fazla vaktim olsa daha fazla oynarım ama yapacak işlerim var maalesef. Şöyle devam. Anam çok uzak attım. Çok uzak attım. Çok uzak attım. Çok kötü oldu. Neyse. Dev slasher devam ediyor. Şuradan minyonları sallayayım. Oradan saldırmaya devam etsin. Ben 3 taç yaptım bile. <clears throat> Üçüncü oyunda böylelikle bitiyor. Tek yıldız. Abi çöp veriyor hep ya. Dördüncü oyunla devam bakalım. 3'te 3 yaptık. Şöyle yapalım. Lan sen nereden geldin ya? Şuna minyon desteği atalım. Tamam, soldan destek atan yok. Okçular onu alır. Soldan devam edelim biz. Peki iki vuruş daha atarsam mükemmel olur. Bir tane daha vur. Hadi. Ah be. Slasher. Şövalye oradan gidiyor.
Biz buradan Pekka ateş yapalım. Alamasın 87 çok vurdu. Ama iki vuruşa tamamdır. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Kolaydı. 4'te 4. 4'te 4. Ve yine tek yıldız abi. Tek yıldız hiçbir şey vermiyor ki ya. Hop devam. Ne diyor? Goblinler, mızraklı goblin alayım ben. Gümüş sandık. Pekka, goblinler. Devam. Ama goblinleri şu anlık kullanmayacağım, o yüzden bekleyebilir. Aa, slasher olsun güzel olurdu ya. Direkt dev slasher yapardık neyse. Dev şövalye. İkili kombin yapacağım. Bunu hemen Pekka. Oo, dev Pekka şey yapıyor. Çok agresif oynuyor. Ama biz daha çok vurduk. 918. Hatta da kuleye aldık. Ve karşıda minyonlar var. Şuraya bir slasher salalım. Minyonlar gelmeden bir tane bile ölürse kardır bizim için. O hiçbiri vuramadı. Şu dev gelse şuradan direkt salacağım. Geldi, direkt saldım. İki seviye şövalye attı. Neyse, karşıdan şövalyeye destek verelim. Şöyle. Yine ortadan bakalım. Pekka'yı salacağım direkt. Sağ kule gidebilir. Oraya destek atmayacağım. Derken zaten ortaya aldık. 5'te 5. Keşke her maçın böyle olsa ya. Şu an oyunun başı da çok kolay. Ama sonrası var ya, o kadar zor olacak ki. Keşke hep böyle olsa. Goblin kulübesi alalım. Şu seviyeleri artık bir arttıralım ya. Şimdi ben alev topu kullanmıyorum, o yüzden şuraya alabilirim ben bunu. Şunu da yükseltelim. Bunun yeterince altınımız var şimdilik. Hızlıca seviye atlayıp 3 yıldız olmak istiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Şunu da acilen kullanacağız. 4 seviye yapalım. Mükemmel. Yeni seviye atladık. Oradan ödülümüzü alalım. Güzel. Kullandığımız kartların şeyleri açıldı ve 3 seviye olduk. Şuradan şunu yapalım.
Destemizden de yükseltilebilenleri yükseltelim. Daha güçlü destemiz. Şövalye güzel. En çok kullanacağımız kartlardan biri olacak. Keza minyonlar da öyle. Ya okları fazla kullanmak istemiyorum. O yüzden ilerleyen zaman onları çıkartabilirim. Hatta şu anda bile çıkartabilirim ama şimdilik böyle devam edelim. 6. savaşta devam bakalım. Daha ilk arenaya geçemedik bu arada. Burada kupa kasması sıkıntı. 10 dakikada ilk arenadayız. Bakalım 100 günde en yüksek arenaya ulaşabilecek miyiz? Umarım bu böyle devam eder. Çete attı. Slasher. Oo, Goblin kulübesi gel bakalım. Bir tane Pekka göndereceğim. Sağlam geldik bakalım. Şu an iksiri yok. Oo, komple bitti. Tamamdır. Sağ kuleyi şu an aldık. Şuradan bir tane dev atacağım. Şimdi savunma yapmak zorunda bakalım. Bayağı vurduk. Bayağı vurduk. Şimdi birazcık fazla saldırdık. Birazcık iksir bekleteceğim. Bir tane daha vuramadım. Şöyle yapacağım. Sonra şöyle yapacağım. Şuna bir silah şöyle desteği atacağım. <clears throat> Birazcık iksir bekleteceğim. Şöyle yapayım. Ya da soldan da gidebiliriz aslında ya. Ama oyunu uzatmak istemiyorum. Zaten soldan bayağı gittik. Şuraya pek atıp. Yani inşallah iksir yoktur da direkt biter oyun ya. Bir tane daha vur. Hayır. Kaç. Oklar çok kötü. Aa, oklar hiç vurmuyor. Oklar hiç vurmuyor. 145. Oklar hiç vurmuyor. Dın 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 dın. Şöyle yapalım. Oklar hiç vurmuyor. Sıfır. Keşke alev topu olsaydı şu an. Neyse okları bir kere daha döndürdükten sonra şurada bir vuruş atsa hadi. Güzel. 6'da 6. Mükemmel.
200 olduk yok. Daha 200'ü daha 180'lerdeyiz. 250'den sonra 300 istiyormuş. Allah Allah. Ben neyse 200 diye hatırlıyordum da 300 müymüş? Çok fazla ya. Neyse bugün ilk arenaya geçelim. Sonraki gün devam ederiz. Bugünlük ilk arenadan devam edelim bakalım. Slasher atalım. Sen bunu öldür. Devle karşılık vereceğim. Arkasına bir tane mızraklı goblin. Şöyle bir üçlü yapalım bakalım. Dön Süleyman dön. Şöyle yapacağım. Bir tane vurduk güzel. Slasher hala devam ediyor. Oradan Pekka. Güzel. Vur bir tane daha. Bir tane daha. Çok güzel. Bir tane daha. Mükemmel. Harikasın Pekka. Harikasın Pekka. Şimdi ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Şöyle yapıp şu kuleyi de 3 çekebiliriz. Şöyle bir tane dev atacağım. Şuradan gelsin. Şuraya bir tane mızraklı goblin. Aa, o da aynısını attı. Karşılıklı. Aa, öldü ama. Neyse güzel. Sorun yok, sorun yok. İksir tazeleyelim biraz. Şuraya bir tane slasher. Savunma amacı için şuraya bir tane şövalye atalım. Hasar görmeden buradan çıkmalıyız. Şuraya bir tane minyon atacağım. Slasher dön. Dön Süleyman dön. Beklesin bakalım o da. Okçu atacağım. Burada mızraklı goblin. Buraya bir tane slasher. Güzel. 2x hız geldi. Şuraya bir dev atacağım. Direkt ortaya ekmek için. Şuraya bir minyon. Çok güzel. Dev gidiyor şu an. Mükemmel. Şuraya pek tamamdır. Bitti. Bu kadar. Buraya savunma şansı imkansız. Şöyle bir tane ok atayım. Az da ağlasın. Devam. İşte bu kadar basit. Şuradan 600 altın alalım. Şuradan hediyemizi alalım. Savaşmaya devam. Bir 3 oyun daha yaptık mı? Tamamdır. 3 win. Frozen Gone. Gel bakalım.
Okçu. Dön bakayım bana. Sana direkt PK atacağım. Ve buraya da dev. Fazla şey yok. Güzel, mükemmel. Pekka vuracak. Pekka orayı alır hatta direkt. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Harikasın. Direkt kuleye gidiyor. Bir şöyle 1500 falan bıraksak güzel olur da. Direkt desteğe geldiler neyse. O alev topu. Neyse, rakip oyunu bilmiyor zaten, mükemmel. Bu maçta güzel bir galibiyet. Önünü Pekka'ya destekleyeceğim. Arkaya atma onu işte bak. Direkt minyon. Az kaldı hadi. Mükemmel. Bundan da 3 çektik. Kaldı son 2 maç. Hadi. Son 2 maç. 2 maç daha kazanınca ikinci arenaya çıkacağız. 100 günlük hedefimizin ilk hedefine ulaşacağız. Hedefimiz ikinci arena. Rakiplerimizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Oo, direkt bu. Şöyle yapalım. Şuna şöyle yapalım. Ama çok uzağa attık ya. Vuruş imkanı sağladık adama. Oo, vuruş imkanı sağladık. İşte bak bu çok kötü oldu bizim için. Vuruş imkanı sağladık. Şu mesafeyi birazcık ayarlamak lazım ya. Gerçi şu an ondan daha fazla vuracağız. O da bizim için bir avantaj. Sen de bunu attın. Ben de bunu atarım. Şu minyonlara odaklanmam lazım. Minyonlara odaklanmam lazım. Oo, gitti orası. Orası gitti. Rakip bu işi biliyor. Şuna engel olalım. Gerçi biz vurmasın. Bir kere vurduk. Tamamdır. Birazcık iksir depolayalım. Şu an kulesinin canı az kaldı. Yani bu da bir şey bizim için. Dev ve silahşör elimizde var. Pekka'nın içinden Pekka gelir. Silahşörün içinden silahşör gelir.
Tekrar biraz savunmada kalıp iksir. Bir tane dev atalım. 18 saniye sonra çünkü 2x iksir hızlandırıcısı gelecek. Bu yüzden yavaş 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 yavaş. Oo, acemilik. Sen bana saldırıya geçtin. O dev orayı parçalayacak ama. O dev orayı parçalayacak. Minyonları minyonlarla karşı koyalım. Slasher. Şuraya bir tane Pekka. Savunmada kalalım. Oradan tek vuruş canı var. Şuraya bir tane dev atalım. Artık savunma yapmak zorunda ve Pekka geliyor. Mükemmel bir atlayış. Oh, mükemmel. 9. oyunda win. Şuradan gümüş sandığımızı alalım. Şu yükseltmeyi de hemen yapalım. Şöyle 5 oldu. Mükemmel. Seviye 4 oldu. 4'te yeni sandık var mı? Var. Olmaz mı? Şu kullandığımız kart da 4 seviye oldu. Son savaş. Hadi bakalım. İkinci arenaya çıkmak için son savaşımız. Oo, ikinci arenada bakalım. Rakibimiz ikinci arenada oynuyor. İskeletler ne alaka? Neyse, onu atmaya gerek yok. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir tane bile vuramayacak o. Emin ol. Arkadan sağlam geliyorsa adamın iksiri daha dolmadı. Bu da güzel bir şey. Buraya sağlam, hatta alabiliriz de burayı. Çok sağlam vuracağız. Ama alev topu işte. Adam alev topu var. Devatsaydım iksirim yok. Adam da iksir tazeliyor. Savunmada sıkıntı yaşardık. Gerek yok. Şimdi tekrardan devam et. Şöyle yapalım. Bir tane daha Pekka. Pekka'nın vuruşu şöyle yapalım. Silah şöyle alalım. Pekka'yı oldukça zararsız bir şekilde göndermemiz lazım. Şunu hemen kıralım. Güzel silahşörler gidiyor. Arkadan bir tane dev atalım. Korumak için şöyle yapalım.
Güzel adam. Bir tane vuruş atabilir misin? Güzel, tamamdır, sıkıntı yok. İyiyiz, güzeliz. Şöyle minyonları atacağım. Minyonlar direkt buraya yesin. Sıkıntı yok. Adam daha bize hiç vuramadı. Ve sol kulesinin 165 canı kaldı. Bu da güzel bir şey. Pekka şövalye yapsak olmaz, slasher lazım bize. Şu okları yapsak. Oklar çok az vuruyor. 45 vuruyor ya. Okları yapmanın anlamı yok. Şuradan gideceğim bakayım. Buraya bir tane dev atacağım. Bakalım Pekka şövalye dev. Yani aklı varsa sol tarafı savunur ama o sağ, ooo, çok yanlış oynadı. Ve Pekka sol tarafa çekti. Çok yanlış oynadı. Çok yanlış oynadı. Ben sağdan devam ederim abi. Ben sağdan devam ederim. Oraya da aldık. Ağlama oyna. Ağlama oyna. Hadi bakayım. Hatta 3 taş da aha yaptık. 3 taç. 10'da 10. Dın, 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 dın. Ve yeni arenaya ulaştın. İlk hedefimiz. İlk hedefimiz 300. En üstteki arena kaç şeydi? En son 10 arena vardı bu oyunda ya. Bakayım 100 günde buraya ulaşabilir miyiz bakalım. Oğlum bayağı şey gelmiş. 10.000 kupa. Neyse. 300'deyiz daha. 9700. 99 günde. Yani ihtimali var ama imkansız değil tabii ki de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim ilk videomdu. Umarım beni desteklemeye devam edersiniz. Bay bay.